Evet, merhabalar. Şu an Antakya'dayız. Antakya'da psikiyatri hizmetinin verildiği çadırdayız şu anda. E, Bugünkü polikliniklerimiz bitti. E, Şu anda bitmek üzere. Bazen tabii hastalar geliyor. Saat beş oldu ama beşten sonra çok fazla hasta beklemiyoruz. E, Biz de tam da burada hem bugün değerlendirelim istedik. Neler yaptık, neler ettik. E, Hem de biraz sohbet edelim istedik. Bugün Cengiz'le beraberim. E, Cengiz birkaç gündür burada. E, Beraber sahaya çıkıyoruz. Poliklinikte hastaları değerlendiriyoruz. Konuşuyoruz neler yapılabilir diye. Cengiz hoş geldin.
Hoş bulduk Ersin. Evet, şu anda e, Antakya'da e, merkezde Sevgi Parkı'na yakın bir yerde, sen türbe denilen mevki diye söyledin. E, oradayız. Burada bir parkın içinde e, Türkiye Psikiyatri Derneği'nin bir psikiyatri polikliniği kurduğunu biliyoruz. Tabii çeşitli meslek örgütleriyle koopere bir şekilde sen o sürece de hakimsin. Belki ondan biraz bahsedebilirsin.
Evet, e, burada Türk Tabipleri Birliği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası ve Türkiye Psikiyatri Derneği eş koordineli olarak çalışıyor. E, Beraber revirde arkadaşlar var. Onlar hastaları değerlendirdikten sonra eğer psikiyatrik bir ihtiyaç varsa onu bizim polikliniğimize devrediyorlar, buraya sevk ediyorlar ve burada biz değerlendirmeleri gerçekleştiriyoruz. Burada eş güdümlü olarak çalışıyoruz aslında beraber.
Peki şimdi e, yani sen benden biraz daha fazla Antakya'daydın. Bir de bir kere daha gelmiştin depremden sonra onuncu günde. Ee, bir taraftan yaralar sarılıyor, bir taraftan e, yeni yaralar oluşmasın diye bir takım önlemler alınıyor. E, ama zaman zaman hani şehri gezdiğimizde böyle yıkımın boyutlarını yakından görme şansımız da oldu. E, ya bir tarafımız şunu diyor, ya bu kadar şeyi nasıl kim altından kalkacak? Gerçekten hani böyle bir iki bina değil yani, bir şehir ve bir şehrin tarihi. E, beraber gezdik tarihi yerleri de. E, insan böyle e, dehşete düşüyor. Özellikle eski halini gören birisiyseniz. E, yani benim bir tarafım böyle ümitsiz, bir tarafım böyle kırgın. Yani açıkçası yani haberlerde gördüğün ya da duyduğundan daha başka bir şey. Yani gözünle gördüğünde hissettiklerin asla duyduğun gibi olmuyor.
Kesinlikle öyle. Şimdi bir yandan arkadan da sesler geliyordur Cengiz. Belki kayda da yansıyordur. Bir inşa, yıkım, yapım hepsi beraber kaotik bir süreç.
Ta- taşıma.
Taşınma, taşıma. Bir taraftan insanlar bugün yolda da beraber çok tanık olduk. Herkes asansörlü vinçlerle beraber eşyalarını indirmeye çalışıyorlar. Bütün bu yapımın ve yıkımın eşlik ettiği bir süreç. Bu hem binalar, şehir, kentin yapısı anlamında böyle, ruhsal olarak da böyle aslında. Bir taraftan burada bir iyileştirme, iyileştirici bir dayanışma söz konusu. Ama bir taraftan da gerçekten insanı yaralayan, ikinci travmalara neden olan e, durumlar da söz konusu.
Bir taraftan gidenler var, bir taraftan kalanlar var. Kalanların duyguları, gidenlerin duyguları.
Bir taraftan gidenlere öfkelenenler var. Değil mi? Yani öyle insanlar da var. Yani burayı bırakıp gitmelerine kızan kişiler de var. Yani herkes nereye gidiyor diye. E, gittikten sonra hemen dönenler var. Yapamayıp. Onu çok duymaya başladık son birkaç gündür. Yani gittim ama geri dönmek istedim.
Hı hı. Bugün Bugün köyde e, bir aileyle karşılaştık.
Diğer insanlar da geri geliyor.
Görmüşsünüzdür belki. E, bir yaşlı teyze, yetmiş dört yaşında. Gittim diyor Antalya'ya. Antalya'da bir hafta kala-, kaldım. Dönmek istedim. Orada hep ağlıyordum. Buraya geldim, gözyaşlarım biraz dindi. Diyor, bahçe yapıyordu. Bahçe yıkıyordu. Halı yıkıyorlardı e, bir de.
Evet.
Bir e, sanırım kızı vardı. E, bir de kendisi. Bir de yerde halı yıkıyorlar. Temizlik çalışmaları yapıyorlardı ev, çadırla ilgili. Bir taraftan da e, bahçeyle uğraşıyorlardı. E, gerçekten e, gidip de dönenler de var. Dönüp burayı kendilerine bir deva yeri olarak görenler de var.
Yani kolay değil. Bir yere misafir olmak hiç kolay değil. Yani biz böyle hani diyoruz ya işte başımızı sokalım, işte önce bir hayatta kalalım. Yani e, önce bir can güvenliğimizi sağlayalım diyor insanlar. Yani yetkililer de böyle diyorlar. Hani e, haklılar da. Ama gidenin gittiği yerdeki gördüğü muamele yani kötü olmasa bile yani bir eve öyle hikayeler duyuyorum ki yani işte otuz kişi bir evde yaşıyor mesela.
Gittiğimiz yerlerde zaten en az e, kişinin yaşadığı yedi sekizden aşağı değildi.
Tabii tabii yani o çadırlarda söylüyorsun. Gittiğinde de yani bu Antakya'yı terk edip başka yere gittiğinde de öyle. Ya en azından yine gelirim Antakya'da kalabalık içinde kalırım kalacaksam. Yani e, sağını solunu bildiğim bir yerde olmak yine daha şey. Yani diğer türlü gittiğin yerde dışarı da çıkamıyorsun çok. Bilmediğin yerler olduğu için. Yani e, o ev sahiplerine de biraz muhtaçsın. Onların seni yönlendirmesine ihtiyacın var. Burada en azından kişiler hani imkanlar zor olsa da kendi bildikleri yerler, komşuları, e, tanıdıkları var. E, yani sanki dönene de yani ben böyle hani bu dönme, dönmedikleri için kızgın olan insanlara yavaş yavaş yaklaşmaya başladım. Çünkü e, bir yandan hani sen gittiğin zaman senin bir gönül dostun, bir eşin dostun yani onlar da gitmiş oluyor ve senin aslında e, bağların da gitmiş oluyor. Hani o kırgınlığı sanki biraz daha anlıyorum artık.
Evet, kırgınlık gerçekten. Bir de tabii şey var, yani bir, başka bir kırgınlık var. Bu kırgınlığın yansıtılabileceği bazı mecralara ihtiyaç var. Bazen insan o belirsiz olana, e, o kırgınlığını, kızgınlığını yansıtmakta zorlanıyor ama en yakınındaki daha belirli olana daha e, fazla yansıtabiliyor. Ciddi bir kayıp var. E, sen de gördün, ben de gördüm. E, buna beraber tanık olduk. Gerçekten yıkım e, Tahmin ettiğimizin çok daha ötesinde. Uzaktan şehre baktığımızda e, şehirde gördüğümüz yıkım ile yakından baktığımızda gördüğümüz yıkım bambaşka. Bazı devrilen e, binalar var, bazıları çok hasarlı binalar var. E, burada kalmak da çok zor. Yani gideni de anlıyorum gerçekten. E, giden insanları da anlamamak mümkün değil. Çünkü burada hayat belli açılardan sürdürülebilir değil de. Yani suya ulaşmak, banyoya ulaşmak, tuvalete ulaşmak, yiyeceklere ulaşmak. Yani tabii insan bazı yerlerde bazı özerklik alanları da istiyor. Yani yemeğe ulaşabiliyoruz ama e, örnek veriyorum bir yemek dağıtılan bir aşevine gittiğimizde, sırada beklediğimizde e, kendi yaptığın yemek gibi de olmuyor Cengiz. Yani karnın doyuyor ama e, oradan bir şey istiyor olmak da gerçekten insanlara ağır gelebilir. Bunu anlıyorum. Ben de örnek veriyorum. Normalde iki öğün, üç öğün e, yerdim İstanbul'da. Burada tek öğünde idare ediyorum. Çünkü gidip bir yerden yemek almak gerçekten zor geliyor. O kadar kolay bir şey de değil.
Birbirimize soruyoruz ya sürekli, yani yemek yedin mi? Yediysen nerede yedin? Yani böyle hani çok böyle ortalığa çıkmadan böyle kenarda köşede yiyecek bir şey varsa yiyoruz aslında. Ya da hep bisküviyle atıştır- geçiştiriyoruz. Çubuk kraker yiyoruz. Ee, yani insanın bir başkasının elinden bir yemek alması hakkı bile olsa, ki bence hakkı buradaki her insanın buradaki birçok hizmete erişimi hakkı var. Çok kolay gelmiyor. Yani bunlara böyle alışmak çok zor Ersin. Yani birinin sana işte bir sabun vermesi, su vermesi, işte bir çadır vermesi, battaniye vermesi. Ya bir taraftan hakkın olduğunu düşünüyorsun ama bir taraftan böyle bir şey istemekle de ilgili bir alışkanlığın yoksa, hatta onu senle şöyle bir konuştuk ya, yani belki köyler mesela daha kendi başına dayanışmanın olduğu yerler. Onlar biraz daha böyle kendi içlerinde meseleyi çözüyorlar. Onlar için bir şey istemek sanki daha zor gibi, yani kendileri hallediyorlar gibi, ama daha böyle merkezde yaşayan insanlar, yani daha böyle e, kendi başının çaresine bakmakla ilgili köydeki insanlar kadar tecrübeli olmayanlar, onlar mesela biraz daha rahat alabiliyorlar hizmetleri. Ya da çadır kentlere, o yaşamın tekrar kurulduğu yerlere daha hızlı gidiyorlar. Ama köydekiler çok oldukları yerleri terk etmiyorlar mesela.
Evet, gerçekten. Şimdi tabii Antakya'ya sen de daha önce geldin diye biliyorum. Ee, Antakya halkının kendine has bazı özellikleri var. Yani ben de daha önceden geldim, burayı ziyaret ettim. Ee, sadece Antakya değil aslında, bu bölgede, Hatay'da, diğer ilçelerde de şöyle bir özellik var. Buranın insanı veren bir insan, eli açık bir insan aslında. Yani gittiğinde bir sofraya oturduğunda e, sofrada sipariş ettiğinden çok daha fazla ikramlar gelir.
Ersin, burada dışarıda bir yerde yemek diye, ana yemek diye yediğin şey meze diye önüne getiriliyor.
Değil mi? Yani buranın çok zengin bir mutfağı var. Hem Arap kültürü, hem Türk kültürü, hem Kürt kültürü iç içe geçmiş durumda. Tam bir kavşak aslında.
Hristiyan, Yahudi, Müslüman, yani e, pek çok açıdan gerçekten öyle bir şey. Ya böyle bir şöyle mi oluyor acaba? Yani Çok fazla kimlik olunca bir yerde, yani onun yarattığı zenginlik böyle yani insanın ruhuna da yansıyor, işte eline de yansıyor. Yani o zenginlik sadece böyle e, hani böyle çok romantik bir kelime gibi değil yani insana bir şekilde yani geliyor da bir yerlerden bu insanlara ve verince daha da çok geliyor bu insanlara.
Bugün gözlemlemişsindir. Şimdi biz bugün köye gittik. Doğanköy adında bir köye gittik. Aslında yolda da giderken biraz sohbet ettik. Bunu kaydını aldık ama çıkmamıştı çok iyi. Ondan sonra tekrar bir değerlendirelim diye e, konuştuk. Köyde de rastladığım temel şeylerden biri şuydu. Tabii biz biraz sağlık hizmeti götürüyoruz. Bir şey veriyor gibiyiz. E, ama bir taraftan dayanışmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Biz onlara bir verdiysek onlar bize üç verdi diyebiliriz. Her gittiğimiz yerde o bütün zor koşullarına rağmen bize kahve, bekleyin durun kahveniz için öyle gidin dediler. E, her yerde kahve içtik. Hem de böyle onların çay bardağıyla e, yaptıkları kahve var. Daha önce de içmiştim ben. E, çay bardağıyla ikram ediyorlar burada fincan dışında. İkram ediyorlar. E, neredeyse bahçeden toplayıp portakal, mandalina, greyfurt verecekler bize. Ki verdiler de neredeyse değil. Verdiler de daha fazlasını getirebilirdik. Biz köylerden döndüğümüzde aslında e, bir taraftan da bayağı bir e, malzemeyle de e, dönebilirdik. Herkes bir şey vermek istiyor. Buranın halkı gerçekten vermeye eli açık bir e, halk. Kendi has özellikleri var. E, vermeyi çok seviyorlar. Onun için burada tabii bazen e, buradaki insanlar için istemek o kadar kolay olmayabilir.
Vermeye çok alışmış.
Vermeye çok alışmış bir.
Evet, yani bu kadar bir şeyler vermeye, ikram etmeye, misafir etmeye al- alışmış bir yer. Yani e, Cem bizim arkadaşımız, burada beraber çalıştığımız. Aslında biz biraz e, onun ailesi üzerinden de bu hikayeyi yaşıyoruz. Yani onunla beraber e, onun teyzesini, dayısını ziyaret ettiğimizde, e, onların yanına gittiğimizde e, görüyoruz. Yani hani biz tabii ki Cem'in arkadaşı olduğumuz için belki e, bize yardım ediyorlardır, bir şeyler veriyorlardır ama yani on, o insanların bunu rutinlerinde de yaptığını çok iyi biliyorsun. Çünkü yani bir şeyi bir insan çok hızlı yaptığında onu daha önce yaptığını anlıyorsun. Yani sen masaya oturduğun an önüne servisin, işte yemeğin, işte çerezin, içeceğin bir şey geliyorsa, sandalyen geliyorsa bu adamlar yani bir misafire çok hazırlıklılar demek. Onu çok iyi hissediyorum. Yani gittiğin yerde hemen sana bir yer açılıyor ve çok hızlıca seni o sohbetinle sohbetlerine adapte edebiliyorlar.
Şimdi e, senden şöyle bir şey sorayım, şöyle bir şey isteyeyim. E, bir vaktimizi kentte geçirdik, kent merkezinde, bir vaktimizi de köyde geçirdik. Bugün bir mobil hizmet, e, tespit edilmiş hastaları e, gittik, onlarla görüşmeler gerçekleştirdik, ilaçlarını düzenledik. E, bir fark gözlemliyor musun köyde kent yaşantısı arasında?
Yani e, köyde tabii şöyle bir şey var. E, İnsanlar yani zaten normal zamanlarından çok büyük bir değişim yaşamış değiller. Yani oradaki e, işleyiş aşağı yukarı e, yine kendi çabalarıyla devam ediyor. Kentte ise yani daha böyle bir e, altyapı hizmetleriyle ilgili beklenti var. Yani mesela köyde ilginç bir şekilde su vardı. Yani köyün daha az gelişmiş olduğunu beklersin ama köyün suyu duruyor. Ee, ama kentteki su şey olmuştu. Yani belki işte e, köy gibi yerlerde daha küçük, daha böyle e, kendini çekip çeviren yerler olması e, o şeyin bozulmasını da daha zor bir yere getiriyor. Ama kentte böyle bir şarter bir inince yani neredeyse bütün kent etkileniyor ve sanki o baş etme gücü benim gördüğüm üzere köydeki insanlarda daha fazla. Yani o köyde gittiğimizde hiçbir şok hali yoktu. Yani gayet rahat bir şekilde konuşuyorlardı. Durumu çok rahat anlatabiliyorlardı.
Evet, yaralar çok fazla köyde de, yani çok fazla ev yıkılmış gerçekten ama e, biraz doğal kaynakları, kendi e, güçlerini devreye sokabilme kapasiteleri köydeki insanların daha fazla gerçekten.
Evet.
Bir de tabii herkes akraba, birbiriyle dayanışma içerisindeler, birbirlerine destek oluyorlar. Bunlar köyün büyük avantajları ama köyde de en büyük şeylerden biri benim gözlemlediğim hayvanlarını kaybeden insanlar var. Yani hayatlarının geçim kaynakları onlar. E, ya da hem fiziksel olarak hem ruhsal olarak etkilenmelerinden dolayı ekme biçme işlemlerini gerçekleştiremiyorlar. Belki e, tarımı devam ettirmekte zorlanıyorlar. Onun için orada da yaşam aslında e, çok şey akmıyor.
Tabii.
Ama mesela kent merkezinde örnek veriyorum şu an için bile otuzuncu gündeyiz, açık eczane yok.
Evet.
E, market bulmak çok zor. Ancak çok böyle çevreye gittiğimizde bazı ufak bakkallar açık görüyoruz ama köylerde her köyde bir bakkal açık. Biraz çerçi dükkanı gibi gerçekten.
Evet.
E, ufak tefek bir şeyler bulabileceğimiz e, bakkallar açık. E, kentin kendisini toparlaması bu anlamda daha zor. Sanki köyler özerk ünitler gibiler. E, ve bir anda o kendi e, göbeklerinin bağını kesebilecek duruma gelebiliyorlar ama kentte gerçekten e, çok zor. Toplu ulaşım yok mesela. E, yani insanlar bir yere ulaşmakta çok zorlanıyorlar.
Tabii yani evet.
Bugün mobil hizmete gitmemizin nedeni de biraz buydu. Köyden insanlar buralara gelemiyorlar. İlaçlarını alamıyorlar. E, biz tespit ettiğimiz noktalara gidebildik ama tabii çok fazla ihtiyaç var. E, bu böyle e, sadece aslında sivil toplum kuruluşlarının faaliyetleriyle giderilebilecek bir durumda değil. O sistemin tekrardan oturması, sağlık sisteminin tekrardan oturması e, gerekiyor. E, kentte toplu ulaşım yok. Bizim de aracımız yok mesela. Sen e, bize birkaç gündür gerçekten araç konusunda büyük destek sağlıyorsun. Bir yerlere ulaşmak konusunda. E, burada araç yok. Aracın yoksa bir yere gidemezsin.
Araçlar yani Ee, bazı araçlar kullanılamaz halde. Bazıları yani olan kişiler de işte gördük yani sağını solunu çarpmışlar. Normalde bu araç trafikte olmamalı dersin. Değil mi? Ya sen ya da bir arabanın bir yerine vurduğun zaman o trafiğe götürmezsin. O bir tamire götürürsün ama insanlar şu an ya aracın nasıl gözüktüğü kimsenin umurunda değil.
Antakya'da tamir işlerini nasıl yapıyorlar?
Antakya'da tamir işlerinin olmadığı söyleniyor. Yani en yakın işte yine Reyhanlı'da bu bütün bu tedarik zinciriyle de ilgili bir Reyhanlı'ya işaret ediliyor. Yani Reyhanlı daha az hasar aldığını anlıyorum ben. Yani insanların Reyhanlı'yı işaret etmesinde yani biraz böyle insanların ihtiyaçlarına daha yanıt verebilen yer Reyhanlı ama Reyhanlı'ya da gitmek kolay değil, gelmek kolay değil. Yani normalde sen bütün her şeyini Antakya'nın içinde çözebilen birisiyken başka bir ilçeye gitmek ki daha küçük bir ilçeye gitmek, e, o da çok böyle e, yeni yeni belki alışabildikleri bir şey. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani insanlar e, bir rutinin tamamen dışına çıkmışlar ve yeni bir rutin de oluşturmaya çalışıyorlar ama yani o da çok kolay olacağı benzemiyor.
Evet, dün biz tabii burada kumanyalarla besleniyoruz. E, beslenmeyi sağlıyoruz. Şöyle bir şey duyduk. Harbiye tarafında e, buranın meşhur kebapçılarından biri var. E, Ulaş'ın yeri. E, açıktı. Açık olduğunu duyduk. Arabayla oraya gittik. E, bir bakalım dedik. E, gerçekten ciddi bir yıkım gerçekleşmiş orada. Havuzu falan aynen duruyor ama bir yıkım gerçekleşmiş. Ama dükkanları ayaktaydı.
Ama yağmalandığından bahsediyordu. Klimalarının, televizyonların çalındığını gösterdi bize.
Evet. Yani tabii Ulaş, oranın sahibiyle konuştuk. Ulaş bize bazı şeyler anlattı. Kötü şeyler anlattığı gibi iyi şeyler de anlattı.
Evet.
Ee, mesela bir Alman aile geldiğini, e, Alman ailenin e, burada e, çocuklar var mı diyerekten çocuklara e, çeşitli topladığı yardım e, malzemelerini dağıttığından bahsetti. Çok karışık, kaotik bir şey.
Evet. Ama şeyi de anlattı ya. E, babasının vefatı için kurduğu taziye çadırı oradayken deprem olmuş. Dep- yani taziyenin böyle birkaç gün sonrasında ve e, deprem boyunca e, babası için kurduğu taziye çadırında yaşamış. Ya o da bana böyle çok şey geldi. Yani çok değil mi? Yani bir acı var. Babanı kaybetmişsin ve üzerine bir deprem oluyor. E, hem o belki de o taziye çadırını bile bırakamamış olabilir. Yani hala o babasının acısını temsil ettiği için dükkanı var orada. Belki babadan kalmış bir dükkan ki öyle diyor, anlatıyor. Ee, ya insanlar böyle e, ani durumlarda, böyle çok trajik durumlarda bence o nostaljik hislerden de kopmak istemiyorlar. Yani ne kadar büyük olursa olsun yıkım, o dükkan mesela bence Ulaş'ın motivasyonlarından birisi de o yani. O dükkan onun için çok büyük bir sembol. Yani bütün Antakya'da açık tek kebapçı. Değil mi? Yani o kadar yerde hani birçok şey kapalı ki Antakya mutfağı yani muazzam. Yani belki yüzlerce yer var ama o açmış ve bana sorarsan mesela o babasının yakın dönemdeki kaybı, yani zaten her şeyi kaybediyor olma hissi.
Sanki o oraya tutunuyor. Yani o dükkan onun için ve o yüzden de hani yanımıza gelip konuşması, hikayesini belki açmak istemesi. Yani sanki değil mi o böyle bir ben buradayım hala yani ve onlar da benimle iyi bize sanki söylediği gibi geliyor bana. Üzerine düşününce tekrar.
Evet. E, çok da samimi bir sohbetti gerçekten.
Evet.
E, dedi ki siz, yani kusura bakmayın dedi. Şimdi sadece dürüm yapabiliyoruz size. E, burada normalde biz size birçok meze ikram etmek isterdik. Bu sefer böyle oldu dedi. E, bir şekilde hayatı normale dönüştürmeye çalışıyoruz ama e, bunlar da bizim tabii bize umut aşılayan şeyler. Ulaş'ın yeri gibi e, başka yerlerde, geçenlerde bugün görmedim ama gittiğimizde sokaklarda Pink Floyd'un şarkısını çalan bir e, antikacının videosunu izlemiştim.
Evet.
E, yaşamı geri döndürmeye yönelik e, gerçekten e, insanlar bir yandan da çabalıyorlar. Bir yandan zorluklar, bir yandan çaba. E, tam da burada çadırın etrafında sesler geliyor. Bir yerde yapım, bir yerde yıkım. Hayat bir şekilde dinamizmiyle devam ediyor. Ama tabii önemli olan sürdürülebilir olmak, tekrardan o gücü bulabilmek, tekrardan yeniden üretebilmek için o gücü bulabilmek. Bunlar çok önemli sanki.
Yani şimdi ben şunu düşünüyorum. Ee, yani diyelim ki senin bir işte araban var, bir ne bileyim işte bir televizyonun var. Bunlar işte ya da bir evin var, yıkıldı, bir hasar aldı. Ama bir de anılar var. Yani anılar da böyle hani bir taşıma şirketi taşıyıp götürebileceğin bir şey değil anılar. Yani anıları bir şekilde senin muhafaza etmen lazım. Ama bu anıları da öyle tamam insan belleği belki bir yerde bunları taşıyabiliyor ama yani o mekan kurgusu dışında o anıları şey yapmak çok kolay değil. Yani bir Antakyalı ki yani biz buraya birkaç kez daha önce gelmiş insanlar için bile bu bu kadar yakın hissedilen bir şeyse bir Antakyalı için yani o anıları muhafaza etmek, yani o çünkü işte şu bina, şu yol, şu kavşak, şu ağaç, işte şu minare, şu cami, şu kilise, işte meclis, o Asi Nehri'nin kenarındaki parklar, bir kebapçı belki. Bunların hepsi bu anıları tekrar hatırlamasına, bir yerde muhafaza etmesine yardımcı şeyler. Yani bana kalırsa hani bir insan bir yere girdiğinde ilk aklına gelen, hani bizim işte bir yolu bulurken birbirimize tarif ettiğimiz o noktalar, onlar bir an önce belki ayağa kaldırılmalı ki insanlar anılarını tekrar hatırlayabilmeli, tekrar üzerine düşünebilmeli. Yani hani bazen şey konuşuluyor işte bu şehrin taşınma ihtimali, başka bir yere gitme ihtimali. Yani çok insanlar ona yanaşacak gibi gelmiyor bana.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani çadır kentler de çok şehrin dışında kurulmasına rağmen insanlar e, merkezdeki parklarda konaklamayı tercih ediyorlar. Aslında bir yandan da şehri terk etmiyorlar. E, büyük bir çoğunluk gitti. Çok doğal, biraz uzaklaşmak istiyor insanlar ama e, bir kısmı da o şehrin merkezinde e, durmaya devam ediyor.
O kadar alışkanlıkları değiştirmek kolay değil.
Değil yani hiç hiç kolay değil. Yani burada e, hani insan bir yerde gerçekten şu ikileme düşüyor. E, hayatın kalitesinin yüksek tutulması, güvenliğinin sağlanması ilk anda hepsinden önemli geliyor. Ama bir zaman geçiyor ve o çok hızlı bir şekilde yani e, nostaljiyi hatırlama, eskiyi koruma, anıları muhafaza etmek iç, belki içgüdüsel bir şey. Yani bu insanlar boşuna Antakya'ya dönmek istemiyorlar. Yani bir, bir yerde sanki e, bunları koruma içgüdüsüyle de dönmüş olabilirler gibi geliyor bana.
Bugün bu kadim kentte e, bir çadırda, bir poliklinik çadırında e, aklımıza gelen bugün bize, bugünün ve birkaç gün çağrıştırdıkları üzerine konuştuk. E, senin eklemek istediğin bir şey var mı bitirirken Cengiz?
E, Antakya çok güzel bir şehir. E, herhalde hep öyle kalacak.
Ben de öyle düşünüyorum. E, hep beraber bunu gerçekleştirebiliriz. Herkesin bir şekilde buna katkı sunması lazım. Başta devlet olmak üzere e, elinden e, kimin ne geliyorsa yardım etmesi lazım. Çünkü buranın gerçekten sürdürülebilir ve devam edebilir desteklere ihtiyacı var. Evet, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.